Çocuklar merhaba. Ee, bugün Sabiha Gökçen kitabımızda e, okurken anlamını bilmediğiniz kelimelerin anlamlarını sözlükten birlikte bulacağız ve öğreneceğiz. Anlaştık mı? Peki, o zaman soralım bakalım. Okurken anlamını bilmediğiniz kelimeler oldu mu? Olduysa hangi kelimeler oldu? Parmak kaldırarak söz hakkı isteyebilirsiniz. Evet. Olmuş, güzel. Peki Kübra'cığım sen hangi kelimenin anlamını bilmiyorsun? Hangi kelime işaretledin?
Evlat.
Evlat, tamam. Peki çocuklar bir yere yazmış olalım ki biraz sonra e, bu kelimelerin anlamlarını sözlüğümüzden araştıracağız. Birinci kelimemiz evlat. Ben buraya not ettim, tamam mı? Evlat. Çınar'cığım sen hangi kelimeyi e, araştıralım diyorsun, bilmiyorsun anlamını?
İstikbal ve hünkar.
İstikbal. Diğeri?
Hünkar.
Unutkan mı?
Hünkar. Öğretmenim.
Ee, sen hangi kelimeyi söyleyeceksin Yahya?
Alay.
Alay. Peki alay kelimemiz. Önce kelimeleri tespit edelim. Ardından birlikte sözlükten anlamlarını bulalım. Anlaştık mı? Peki başka var mı kelime eklemek isteyen Gülse? İlk. Başka? Reyhan?
Manevi.
Manevi. Tamam, güzel. Manevi de ekledik. Çağancığım? Sen hangi kelimeyi söyleyeceksin?
Kıvanç.
Duyamadım.
Kıvanç.
Maskemizi çıkarmıyoruz. Kıvanç. Evet, Sabiha, e, Sabiha Gökçen de söylesin bize. <laughs> Evet. Ayşe. Ayşe Sabiha Gökçen olmuş, bakar mısınız çocuklar? Efendim?
Öğretmenim Tariyaye.
Tayyare. Tamam Sabiha Gökçen. Tayyare dedin sen de bize. Evet. Temsili Sabiha Gökçen Adar da bulmuş. Çok güzel. Peki. Güneş de bulmuş. Taha da bulmuş. Taha. Tamam. Taha. Yaklaş şöyle biraz sesini duyalım. Taha söylesin bize. Alay ne demekmiş Taha? Ülkeleri daha öğrenmedik sizlerle. Ee, ama mektep okul demek. Bunu da öğrenmiş oldunuz böylelikle. Diğer kelimemize geçiyoruz. Tayyare. Tayyare. Haydi bakalım tayyare ne demek?
Tayyare, tayyareci. Tay, e, sözlüğünüzde tayyare kelimesi yoksa tayyareci mutlaka vardır. İkisini de arayabilirsiniz. İkisi farklı anlamda ama ikisini de bulalım aynı zamanda. Tayyare ve tayyareci. İkisini de öğrenelim. Bence ikisi de geçiyordu çünkü şeyde, metinde. Daha doğrusu kitabımızda. Tayyare ve tayyareci ne demekmiş onu öğrenelim. Evet. Güzel, aferin, hızlı buluyorsunuz. Reyyan, tayyare ne demekmiş? Anlamı neymiş tayyarenin? Uçak. Bu kadar basit. Tayyare uçak demek. Evet. Bakın öğrendiniz. O da onun eş anlamlısıydı. Tayyare uçak demek. Peki tayyareci. Hemen orada tayyareci de yazıyor. Tayyareci neymiş tayyareci? Tayyare uçaksa tayyareci neymiş? Bakın sözlüğünüzden yazıyor hemen altında. Ben de öyle yazıyor çünkü hemen. Tayyareci. Eylül Elif. Aç sesini yavrum.
Öğretmenim ben tayyareciyi buldum.
Söyle bize tayyareci ne demekmiş?
Pilot.
Pilot demek. Evet. Bakın çocuklar bunu da öğrendiniz. Pilot, pilot e, aynı zamanda tayyareci demektir. Tayyareci e, anlamı pilot demek. Günlük hayatta kullandığımız, bildiğimiz bir kelime aslında pilot değil mi? Uçak kullanan kişiye biz pilot diyoruz. Tayyareci de tayyareyi kullanan kişi. Evet. Peki son kelimemiz çocuklar planör. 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 Her sözlükte bulamaya çocuklar bu kelimenin anlamı her söz, sizin sözlüklerinizde olmayabilir aslında. Onu çok fikir yürütemiyorum. Herkesin elindeki sözlükler farklı olduğu için ya da şöyle diyelim, bazı sözlüklerde olabilir, bazı sözlüklerde olamayabilir planör. Yani bulamazsanız olmadığı için olabilir. Yani siz bulamadığınızdan değil. Yoktur kelime sözlüğünüzde muhtemelen. Bende, bende var mı? Evet, bendeki sözlükte var. Ben buldum. Planör. Evet. Var mı bulan planörü? Ee, Ece sen mi? Ha, Yiğit ve Ece mi? Başka kim buldu? Çınar, Güneş.
Öğretmenim ben bulamadım.
Ha, Güneş, sana söz hakkı vermedik Güneş'im. Bulduysan planörü de sen oku yavrum bize. Herkes konuşmuş olsun birlikte. Dersimiz olsun.
Hava akımlarından yararlanarak Uçan motorsuz hava taşıtı.
Evet, çok güzel. Aferin, bulmuşsun e, Güneşciğim. E, hava akımlarından yararlanarak e, uçan motorsuz hava taşıtına planör deniyor. Bunun motoru yok çocuklar. Peki çocuklar, e, yeter bu, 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 bu seferlik bu kadar. Bu kelimelerden lütfen e, cümleler kurmayı da unutmayalım. Sizi çok öpüyorum, seviyorum. İyi okumalar diyorum.
İyi bayramlar öğretmenim.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Öğretmenim.